Ben polikistik over sendromu hastasıyım demeyin. Adet düzensizlikleri normaldir. Benim çocuğum olmayacak. PCOS görüntüsünü %60 oranında saptıyoruz. Sakın endişelenmeyin. Ultrasonda yumurtalıklarınızda küçük küçük kistler görüldüğü zaman hemen kendinize benim polikistik over sendromum var, ben polikistik over sendromu hastasıyım demeyin. Polikistik over sendromu yani PCOS kadınlar arasında oldukça yaygın gözlenen, bugün nedeni bilinmeyen bir hastalıktır. Hastaların bize gelme şikayetleri adet düzensizliği, sivilce, kıllanma ve çocuk olmasında güçlüktür. Şimdi biz bu hastalara baktığımız zaman, ultrasonda polikistik görünümü gördüğümüz zaman ve bu semptomlar olduğu zaman biz hastaya PCOS tanısı koymaktayız. Şunu unutmamak lazım, adetin ilk başlangıcında adet düzensizlikleri normaldir ve biz bu çocuklara ya da genç kızlara baktığımız zaman ultrasonlarında PCOS görüntüsünü %60 oranında saptıyoruz ve bu yaş geçtikçe azalıyor. Aileler çocuklarında ilk polikistik over görüntüsü gözlendiği zaman benim çocuğum ileride polikistik olacak mı endişesine de kapılmamaları gerekiyor. Eğer sizde bu şikayetler varsa ve ultrasonda da polikistik görüntü tespit edildiyse ve artık PCOS hastasıysanız sakın endişelenmeyin, benim çocuğum olmayacak ya da benim adetlerim hiç düzene girmeyecek diye. Bunların tedavileri bugün için mevcuttur. Hep birlikte bu sorunları çözmeye çalışacağız. Hepinize sevgiler dilerim.